Hoş geldiniz. Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz de iyisiniz.
Çok teşekkür ediyorum. Ağız, diş ve çene cerrahisi uzmanı Profesör Doktor Birkan Özkan bizlerle birlikte. Sevgili hocam, şimdi en çok şunu soracağım size. Önce şu konuyla başlayacağım. Diş hekimine gitmek istediğimizde ve tedavi de olmamız gerekiyor. Çünkü sağlık ağızda başlıyor. Herkesten duyduğum bir şey var. Ben de dişçi fobisi var.
Evet.
Bu fobi nasıl yenilir? Yani psikolojimizi olumsuz etkiliyor. Bu korkumuz varken nasıl tedavi olacağız?
Hastalarımız geçmişte yaşadığı tecrübeler itibariyle diş hekimliği koltuğunu veya diş hekimliği antipatik hale getiriyorlar.
Hı hı.
Tabii bu biraz da fobi haline geliyor. Ancak biz bunu fobiden nasıl hobi haline getiririz onu planlamamız gerekiyor aslında. Şöyle ki benim hastalarıma ilk önce tavsiyelerimden ilk baştaki söyleyeceğim şey, hastalar ilk önce hekimini iyi araştırsın.
Hı hı.
Bilgi donanımını, kendisine olan uygunluğunu, sempatizmini veya da elektriğini veya da bilgi donanımsal anlamdaki yaptığı öncelikli tedavileri, bu tedavilerin kendisine olup uyup uymadığını bunu bir kere araştırsınlar. Ardından hasta ardından güven duysun. Bu güven sonrasında hastaların ilk ve son halini tedaviler anlamında gösterebileceği vakalar varsa doktorlarımız, onlardan da görüp kendi vakalarının itibariyle nasıl rahat olup olmadığını, bu tedavilerde başarıya ulaşıp ulaşmadığı hakkında da bir ön bilgi elde etmiş olacaktır.
Hı hı.
Ardından da bir beyaz sayfa istiyoruz. Eğer fobisi varsa bu şartlar altında oluştuktan sonra bu araştırmaları, bu öngörüleri yaptıktan sonra da bir beyaz sayfa artık açsın hastamızda. Yani o psikolojik durumdan bir kurtulsun bir şekilde. Ve benim ilk başta tavsiye edeceğim olaylardan bir tanesi de küçükten büyüğe başlasınlar. Örneğin küçük işlemlerle başlasınlar, bir hafif bir rahatlama sezinlensin, ardından da büyük tedavilere yavaş yavaş başlasınlar.
Küçük işlem dediğiniz ne?
Sonuçta çok güzel. Şimdi diş hekimliğinin tedavilerinden ilk başta dolgu mesela küçük bir tedavi diyebiliriz, örnek verecek olursak. Kanal tedavisine gittikçe biraz büyüyebilir.
Ha.
Dolayısıyla bir anatomik dolgu veya dolguyla başlayıp sonrasında bir rahat hissedip sonra bir kanal tedavisine geçerse çok daha sağlıklı olacağını,
Ya da diş temizletmek falan da herhalde küçük bir işlem oluyor, değil mi?
evet, hani onu da küçük işlem olarak düşünebiliriz.
Daha can yakmayan işlemler.
Peki.
Ama artık galiba diş hekimliği o kadar gelişti ki hani eskiden fobi olarak gördüğümüz her şey artık yok, değil mi?
<laughs>
Yani ağrıları, sızıları en derin şekilde hissetmiyoruz.
Evet, onlara da birazdan girelim. Şöyle ki bir de diş hekimliği tedavilerinden cerrahi operatif tedavilere ardından geçsinler. İlk önce diş hekimliği tedavileriyle başlasınlar. Eğer gerekiyorsa bir operatif işlem, operasyonda ikinci, üçüncü aşamalarda girmeleri hastalarımızı bir anlamda rahatlatacaktır.
Dişten de yani diş hekimliği tedavilerinden operasyona geçişi de öneriyoruz. İğne fobisi olanlar hekimlerden biraz iki adım geriye çıkıyor. Örneğin bir gün eğer seansı varsa tedavi seansı, bir gün gece önceki gece uykuyu uyuyamıyor. Veya iki gün sonra randevuysa iki gün boyunca uyuyamıyor o hasta. Yani evet, korku işte, biz o korkuyu nasıl attıralımı planlamak istiyoruz.
Normal değil mi? Korkuyor.
O nedenle iğne fobisi olanlara da şunu söyleyebilirim. İğne uçları çok ince iğne uçları var. Neredeyse hekimin elini bile hissetmeyeceği, elbette hekimin el yeteneği de bu anlamda önemli. Kaliteli solüsyonlar, hani bazı ağrı kesiciler vardır, kalçadan yapılan, yakar. Yakmayanları da var. Dolayısıyla yani hekimin eli, solüsyonun içeriğinin yakmaması ve iğne ucunun inceliği itibariyle de iğne fobisinden de rahatlıkla onu da hobi haline getirebilirler. Elbette iğnenin hobisi olmayabilir <laughs> ancak bir taraftan da iğnenin fobisini de aşmak gerekiyor.
Hobisi.
Bazı hastalarımız var, özel durumları var. Uyuşma problemi var olan hastalar. Örneğin sinirler, biz sinirleri uyuşturuyoruz ya, o sinirler, uyuşan sinirler o hastalarda, o sinirler farklı yerlerden geçiyor. Bizim iğneyi yaptığımız yerin dışında olan yerlerden geçiyor. Bu da hastaların uyuşmama problemine sebep oluyor. O nedenle hekimin radyografik analiz, klinik muayene ve hastayı tanıdıktan sonra o sinirin nereden geçtiği ve çok çeşitli anestezik yöntemlerimiz var. Bu yöntemlerden sonra uyuşma problemi diye bir şey kalamaz. O yüzden anatomik varyasyon dediğimiz anatomik sinirlerin farklı yerlerden geçişi itibariyle hekimin de buna uygun tedavi yöntemleri veya anestezi yöntemleriyle çok daha rahat bir şekilde durum oluşabilir. Bir de uyuşamama problemleri akut iltihap oluyor mesela. Çok iltihaplı bir durum var ve o iltihaplı durumda o diş uyuşmuyor. Biz o iltihabı kontrol altına alıcı bazı küçük tıbbi ilaç tedavilerinden sonra ardından yapmamız hastayı ağrısız bir şekilde yönetmeye sebep oluyor diş hekimlerinin bir şekilde. Şimdi onun dışında bakın, belki farklı göreceksiniz ama hipertansiyon. Tansiyonu çok yüksek olan hastalar ağrı hissederler. Uyuşukluk tutmaz o hastalar.
<laughs> Neden?
Tansiyon çok yüksek olduğu için hızlı bir anestezik solüsyonu hızlı bir eritme sürecine geçirmiş oluyor ve tansiyon da yüksek olduğu için hiçbir şekilde şey tutmuyor, anestezik solüsyonu algılamıyor. O nedenle hastanın ilk önce sistemik hastalıklarının çözülmesini ben öneriyorum hastalarımıza. Yani tansiyonu yüksekse tansiyonu kontrol altına alındıktan sonra diş hekimliği tedavilerinin yapılması bu anlamda çok önemli bir yer tutuyor. Eğer ki sistemik hastalıklar yönetildi, dişçi fobisi yani iğne fobisi yönetildi, uyuşmama problemleri yönetildi. Onun sonrasında yine hastanın panik atağı mevcutsa hekimliğe o kadar güvenmesine rağmen, başarılarını görmesine rağmen Bu tür durumlarda biz kalçadan endişe alıcı bazı ilaçlar da yapabiliyoruz. Yani kaygıyı azaltan, endişeyi gideren, biraz daha rahatlatan, hastanın o koltukta daha rahat oturmasını sağlayan ve bizim de başarılı bir diş hekimliği tedavileri veya cerrahi operasyon yapmamız için, çünkü kooperasyon yani işbirliği içerisinde gitmemiz gerekiyor.
Kaygıyı azaltan. Evet.
Hasta sürekli uyanık. O yüzden biz de uyanık olmalıyız ve o kişiyi de rahatlatmalıyız diye düşünebiliriz. Hastanın psikoanalizi çok iyi yapılmalı bu anlamda. Hastanın endişeleri giderilmeli. Onun dışında enjeksiyon solüsyonlarının çok kaliteli olanlarından tercih edilmeli. İğne ucunun çok ince olması ve bunun sonrasında da mutlu ve başarılı bir tedaviyle hastayı sonsuz bir mutluluğa doğru geçirebiliriz ve diş hekimliği fobisini hobi haline getirebiliriz.
Hiç bu kadar detay olduğunu bilmiyordum, biliyor musunuz? Aslında bakıldığında ne kadar yüzeysel gibi gözüküyor ama.
Ne güzel.